Tamam. Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hız. Ben hızlıyım. Biri kazanır, kırk biri kaybeder. Beceriksizleri kahvaltı niyetine yerim. Belki de kahvaltı etmeliydim. Güzel bir kahvaltı nefis olur. Hayır, hayır, dikkatini topla. Hız. Hızlıdan da hızlı, süratliden de süratliyim. Ben.
mithraggen. mithraggen.
Hazır mısın?
Ya vurdu abi ama arkadan bak yani. Belliydi zaten kaydı da. Abi.
I love you, mithraggen.
Pretty eyes, pretty thighs, shawty, she a dime. Demon girl, evil eyes, she be telling lies.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan F bir ile karşınızdayım arkadaş. Chat hoş geldiniz. Biliyorsunuz uzun zamandır. Aa, ben dokuz derecede oynuyorum ya. Ama ben dokuz yüz derecede oynuyorum. Chat bir saniye, bir saniye dur. Cihap, acil cihap. Lan ne gang beat cihap. Lan ne Ghost Region'u. Cihap ya. Tamam. Restart sezon, evet. Arkadaşlar bir aydır falan video çekmiyordum. Ya işmiş falan o ayaklar. Bir yere kadar sürdürebildim aslında. Şu an beşinci aydayım, beşinci aydayım iş yerinde. Bak. Çık gazım bozulmuş ha benim. Ananı ya.
Okay, you've got a drive-through
Bir şeye bakıyorduk hocam.
penalty. You've been given a drive-through penalty.
Of. Bak gaza kendisi basıyor ha şu an. Of. Benim bunu için söküp temizlemem falan lazım. Gerçekten temizlemem lazım. Şu şeyi kapatmam da lazım. Bir dahaki şeyde temizlemede onu yapmam lazım. Şey ortası fren yok ki. O açık mesela. Bende. O açık olduğu için aslında bir nevi oraya, oradan hava giriyor yani. Şey toz giriyor. Lan oyunu da unuttum ha. Yolu da bilmiyorum zaten. Vurma ya. Direksiyonla oyun oynamayı unutmuşum kanka ben.
Zaten gaza tam basmıyor şu an. Bu da bozuk. Her şey bozuk şu an. Birazdan düzelir herhalde ya. Ananı stres gibi var ya. Geçmiyor ki kanka ya. Neyse chat, nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor hayat? Keyifler nasıl, yerinde mi? Ulan. Ne olsun bizim keyifler? Ya oğlum çalışmıyor şey ya. Allah Allah. Lan bu Logitech'in hiçbir şey düzgün çalışmaz mı ya? Ya vurma. Abi çıldıracağım ama ya bak. Şu Logitech'le oynadığım zaman böyle ya bir ay oynamamışım ya. Diyorum ki lan şu oyuna gireyim de bir iki oyun oynayayım, eğleneyim, eğleneyim. Hevesimi atayım diyorum. Ya yemin ediyorum sinirleniyorum ya. Vurdum hocam, yapacak bir şey yok, durmadı. Bir giriyorsun baba. Gaz kendi kendine basıyor. Fren kendi kendine basıyor. Ses desen atmıyor. Bak. Anasını belledin ama sen ya. Şu an ya. Oo. Yani her şeyi anlarım baba. Yani tamam, toz kaçtı şunun içine. Kendi kendine bas, gaza basıyor. Ya bu ne ya?
Okay, here we go. I know what you can do.
Al bunu kullanmadım bile hayatımda.
Don't let me down.
Lan nasıl bozulabiliyor bu? Birinci olmam lazım ya.
Hala ben bu oyunda şey çözemedim ama yani şu adamlara nasıl yetişeceğim. Ee, tam olarak çözemedim. Ne yapmam gerektiğini tam çözemedim. Bazılarınız diyor ki diyor ki abi diyor kırmızıya gel diyor.
Check your M F D for a new strategy option.
Biraz geç diyor, ondan sonra fren yap diyor. La oğlum kırmızıya gelmeden fren yaptım, ta adama çarptım ben. <laughs> Allah Allah.
That move was illegal, I'm afraid, mate. Return the position, give it back.
Beşinciyim. Dönmez ki daha.
Okay, I'm afraid I've been told that you've got a three-second time penalty for ignoring yellow flags.
Dönmez kanka yani. Arabanın şey bozuldu o. Ne derler? Rüzgarlık sistemi bozuldu yani. Bak yine yanında bu enayim var ya. Bottas uzalan. Enayi Bottas. Allah'ım <laughs> dörtten sekize geçti ya, şaka gibi. Olcan bir vurma lan. Bir vurma da dönek ya. Oğlum bu harbi bozulmuş benim ya. Çekilin yoldan lan, ben geliyorum. Artık böyle yapamayacağım ya.
Well, what happened? Let me know you're okay.
Neyse chat, o zaman bu videonun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Bye bye.